Allah'tan başka Rab edinmek nasıl olur? Bir helal ve haram hususunda onlara itaat ediyorlardı. Ki ruhbanlarına, papazlarıma secde ediyorlardı. Üç Onların anlayışına göre zühd hayatı yaşayan ruhbanlara ilahlık hul-l eder, onlar ölüleri diriltir, hastaları iyileştirir. Onlara her ne kadar Rab demiyorlarsa da Rablık sıfatını onlar için uygun görüyorlardı. Dört Günah işlemede de ruhbanlara itaat ediyorlardı.
Şimdi ben buraya gelmişken bir hususu daha, Allah'la kul arasına girilmez deniyor. Allah'la kul arasında böyle ilahlık sıfatıyla girilmez işte. İslam'da tavassut var. Bu farklıdır. Tabi buradaki Rab sıfatıyla adam devre yapıyor. Yani Allah devreden çıkartıyor. Bu şekilde itikad ediyorlar. Şimdi e, bizde e, çok yanlış ifade edilen, beyan edilen Allah'la kul. Kim Allah'la kul arasına giriyor? E, bizdeki tavassut kurumu e, insanları Allah'a taşıyan bir hamallıktır. Değil mi? Vebtegu ileyhil vesile. Ama buradaki o değil. Buradaki doğrudan doğruya siz e, papazı uluhiyet mertebesine çıkartıyorsunuz. Din adamını. Onu vasfediyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bunu İslam'ın tavassut kurumuna giydirmek istiyorlar. En büyük cüret burada, yanlış burada. Onunla bunun hiç ilgisi yok. Değil mi? Evet, onu Allah şirk unsuru kabul ederken bak İslam'da tavassut müessesesine istinaden Allah ne buyuruyor? Vec'allena min ledünke veliyen. Ya Rabbi bizi sana kavuşturacak bir dost ver, arkadaş ver, veli ver. İslam'daki bu. Onun vazifesi haşa ilahlık değil ya, insanları Allah'a taşıyan bir vasıta. Uyarı. Yoldaki trafik işaretleri.